Ay kendi yörüngesinde dolanırken kimi zaman dünyanın gölgesine girer. Buna ay tutulması denir. Ay tutulmasını dolunay zamanında ve ayın düğüm noktalarına yakın olması durumunda meydana gelir. Ayın dünya gölgesine girmesi ile güneşten aldığı parlaklığı kaybetmesi neticesinde görülür. Aynen ekranda gördüğünüz şekilde. Güneş tutulması, Güneş dünyamızın içinde bulunduğu sistemin merkezi kabul edilen, çevresinde gezegenlerin dolaştığı ve yer yuvarlağının ve gezegenlerin